Merhabalar değerli arkadaşlar. Yeni bir anayasa denemesi, yeni sorular ve yeni analizler hizmetinizde hemen başlıyorum değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yorumlayıcı hukuk kurallarına örnek teşkil eder? Yorumlayıcı neydi? Önce bir şey hatırlayalım. Taraflar kendi aralarında bir kavramı, bir ifadeyi belirliyorlar. Belirliyorlar ama bu belirledikleri şeyi açıklamadıkları için yorum farklılığı yaşıyorlar, sıkıntıya düşüyorlar arkadaşlar. A'da yerleşim yeri bir kimsenin sürekli kalma niyetiyle oturduğu yerdir diyor. Mesela burada tanım yapmış arkadaşlar. Bu tanımlayıcı hukuk kuralıdır. Kadında ve erkekte olan evlenme yaşı 10 yaşının doldurulmasıdır. Burada bir sıkıntı var. 17 yaş diyelim olağan demiş değil mi? Doğru yapalım bunu. Arkadaşlar 17 yaşın doldurulması bu bir emredici kuraldır. Ayırt etme gücüne sahip olmayanlar sözleşme yapamaz. Emredici kural. Borç sözleşmesinde gecikme faizi belirlenmemişse alacaklı yasal faiz oranına gecikme faizi talep edebilir. Tamamlayıcı hukuk kuralı. Sözleşmede ayın ortası ifadesinden ayın 15'i anlaşılır. Bak yorum yapmış değerli arkadaşlarım, yorum. Aşağıdakilerden hangisi hukukun kaynakları sınıflandırılmasında yardımcı kaynaklar arasında yer alır? Arkadaşlar yazılı var, yazısız var, bir de yardımcı kaynaklar var. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, yönetmelik ve genelge yazılı da. Örf adet hukuku yazısızda, yargısal içtihat dediğimiz mahkeme kararları ise yardımcı kaynaklardadır. Yukarıdakilerden hangileri vergi hukukuna hakim olan ilkeler arasında yer alır? Arkadaşlar bir kere verginin en temel ilkesinin kanunilik ilkesi olduğunu ifade etmekte fayda var. Yani kanunsuz vergi olmaz. Tıpkı neye benzedi? Kanunsuz suç ve ceza olmaz. Vergi geneldir çünkü kazancı olan herkes ödüyor. Kanunidir arkadaşlarım. Herkes kazancına göre ödüyorsa o adaletti ama prensip olarak vergide ne yoktu arkadaşlar? Eşitlik yoktu. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı aşağıdakilerden hangisi tarafından seçilir? YSK hatırlayalım. YSK 1950'de kuruldu. Şöyle ekrana gelsin girsin. 1950 evet. Ama anayasal anlamda 61 ile başladı. 7 asil ve 4 yedek üyesi var. Üyelerin 6 tanesini Yargıtay, 6 tanesini Yargıtay, 5 tanesini Danıştay kendi içinden seçiyor, gönderiyor. Bu üyeler de kendi içlerinden başkan ve başkan vekili seçiyorlar. O zaman YSK başkanı kim seçer? YSK seçer. Yani kendi içinden seçiyor. 82'ye göre Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemini belirlerken Cumhurbaşkanı aşağıdakilerden hangisinin önerisini dikkate alır? Değerli arkadaşlarım, Milli Güvenlik Kurulu'nun başkanı Cumhurbaşkanı'dır. Ve o yoksa Cumhurbaşkanı yardımcısı başkanlık ediyor. 2 ayda bir toplanıyor. 61 Anayasası ile geldi. Kararları tavsiye niteliklidir ve kararlarını hükümete yani Cumhurbaşkanı'na sunar. Ve Milli Güvenlik Kurulu gündemini Cumhurbaşkanı belirler. Gündemi belirlerken Cumhurbaşkanı yardımcısı veya Genelkurmay Başkanı önerisini dikkate alır. Sözcüsü değil arkadaşlar, yardımcısı. Tamam. Kelime oyunlarına gelmeyin. Jandarma Genel Komutanı da MGK'dan çıkartılmıştır. MGK'da 4 asker var. Genelkurmay, Hava, Kara ve Deniz Kuvvetleri Komutanları var arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi idari yargı mahkemeleri arasında yer almaz? Arkadaşlar idari yargı mahkemeleri toplam 4 tanedir. Danıştay ve Bölge İdare Üst Mahkemedir. Vergi ve İdare Mahkemesi de alt mahkemedir. 1, 2, 3 ve 4 bunlar nerede? İdaride. İcra Mahkemesi nerede? Adli yargıda. Türkiye'deki en geniş yargı kolu adli yargıdır. En çok mahkeme oradadır. İdaride toplam 4 tane var değerli arkadaşlarım. Hakkında soruşturma açılan belediye başkanlığı ve belediye meclis üyelerini geçici olarak görevden uzaklaştırma yetkisi hangisidir? Nasıl uzaklaştırma arkadaşlar? Geçici. O zaman ne oluyor? İçişleri. Eğer temelli deseydi ne olurdu? Temelli deseydi Danıştay olurdu arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi hizmet yerinden yönetimlerden biridir? Şimdi arkadaşlar Y, Y diyorum. Yerinden yönetim ikiye ayrılır. Bunlar mahalli kuruluşlar, yani yerel kuruluşlar, bir de hizmet kuruluşları var. Soru diyor ki hangisi buradadır? Hizmet grubundadır. Bayburt İl Özel İdaresi ile Trabzon Büyükşehir Belediyesi mahalli kuruluştur. Biz nereye arıyoruz? Hizmeti. Tamam. Sayıştay, Danıştay başkente yardımcı kuruluşlardır. Burada yerinde yönetimde hiç yok. Dolayısıyla cevap Sosyal Güvenlik Kurumu oldu arkadaşlar. Hangisi memur olabilme şartları değildir diyor. Arkadaşlar en az ortaokul mezunu olmak diyor. Bakın burada en az ne diyor arkadaşlarım? Lise mezunu. Avrupa Birliği'ne en son üye olan ülkeyi soruyor. Hırvatistan. Uzaya gönderilen ilk canlının adı Laika, bir köpek değerli arkadaşlarım. Evet, Ampute Futbol Dünya Şampiyonası güzel ülkem Türkiye. 2021'de UNESCO'da gastronomi dalında yaratıcı şehirler ağına dahil edilen en son kenti soruyor. Gastronomi, yaratıcı şehir ve en son neresi arkadaşlar? Kayseri'dir. Antep, Hatay, Afyon zaten vardı. Kayseri son eklendi. 2021-22 futbol sezonu adını soruyor. Ahmet Çalık sezonu. G20 dönem başkanlığı soruyor. Endonezya arkadaşlar. Hadi yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.